Karayipler'i öyle bir kasırga vurdu ki, tarih sayfalarına büyük kasırga olarak geçti. on Ekim bin yedi yüz seksende başlayan fırtına tam altı gün boyunca durmaksızın devam etti ve Karayipler'in birçok adasını haritadan sildi. Tahminlere göre yaklaşık yirmi bin kişi hayatını kaybetti. Rüzgar o kadar güçlüydü ki, taş binaları yıkıyor, dev gemileri kıyıya fırlatıyordu. Britanyalı Amiral George Rodney, fırtınadan sonra New York'a geldiğinde, Barbados'ta bıraktığı on iki savaş gemisinden sekizinin tamamen kaybolduğunu ve birçok mürettebatının boğulduğunu gördü. Bugün bile meteorologlar, bin yedi yüz seksen Büyük Kasırgası'nı Atlantik tarihinin en ölümcül kasırgası olarak anıyor. Modern ölçüm cihazları olmadan yaşanan bu felaket, Karayipler'de bir kuşağın hafızasına silinmez bir iz bıraktı. Kısacası, büyük kasırga yalnızca doğanın gücünü değil, tarihin akışını da değiştirmişti. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.